Ee, öncelikle merhaba, çok teşekkürler. Ee, küçük oğlumuz Ali, sınıf arkadaşlarından bir tanesinin ailesiyle olan iletişimimizde Algorithmics'le ve onlarla birlikte yapılabilecek olan bir yolculuğu bize anlattı. Ve biz bu sayede Ali'nin de ilgisini çekebileceğini düşündüğümüz için bu aileyle tanıştık. Hmm, Ali'nin matematik zekasının biz yüksek olduğunu düşünüyoruz ve daha çok ilgisini çeken şeylerin sportif aktivitelerden ziyade matematikle, legolarla ve teknik bazı şeylerle olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla ilk başlarda çok endişeliydik çünkü bir saati aşan bir süre boyunca bilgisayar karşısında bir online eğitimde Ali nasıl tepki vereceğini bilemiyorduk açıkçası. Fakat tüm bunlar Ali'de bambaşka bir hale evrildi. Çok fazla ilgisini çekti ve diğer arkadaşlarıyla olan interaksiyonunda da Ali çok mutlu ve bu eğitimi de aslında tam da istediği gibi aldığı ve içini doldurabildiğini düşündüğümüz bir öğrenciye dönüştü. En şaşırtan <laughs> Ali e, dürtüselliği çok yüksek bir çocuk. Dolayısıyla aslında kendisi gibi, kendi yaşındaki birçok çocukta olduğu gibi çok hareketli ve yerinde durmakta çok da fazla e, başarılı olamayan çocuklardan bir tanesi. Fakat burada onun ilgisini çeken şeyler ilk başlarda e, yanında ben eğitimlerde bulunuyordum. Ardından aynı odada eğitimlerde bulunmaya devam ettim ve herhalde üçüncü ya da dördüncü haftadan sonra Ali tamamen kendi başına, bilgisayarının başında ve öğretmeniyle birlikte ve arkadaşlarıyla birlikte bu eğitimi almaya başladı. Ali o dürtüselliğini tamamen odaklandığı ve öğretmenden aldığı komutlara göre yaptığı şeylere yönlendirdi. Biz bu kadar uzun süre Ali'nin ve online eğitimde hiç alışık olmadığı bir eğitilme sisteminde odağını kaybetmeden durabileceğini düşünmüyorduk. Bu bizi en çok şaşırtan şeylerden bir tanesi oldu. Ee, Algorithmics İstanbul'da aldığımız eğitim Ali'nin şu ana kadar ilgi alanında olan her şeyin bir dolgu maddesi gibi oldu aslında. Ve bu bence bir bakış açısı kazandırdı. Dolayısıyla şu an hayatında bunu bir araç olarak kullanarak hem oyunlarına hem arkadaşlarıyla olan iletişimine hem de okulundaki bazı süreçlere destek olarak kullandığına inanıyoruz.